Ay çok güzelmiş. Sizce ben buraya sığar mıyım?
Biraz zorlarsan neden olmasın?
Ya korkma korkma, kıramaz Zeynep abla.
Hayır yok, ben ondan değil. Ben öyle duygulandım biraz.
Canım ya, kıyamam ben sana.
Bunlar yedek parça mı ya?
Kesin öyledir.
Bütün gün torunumu sallarım artık bu beşikte. Ninnilerle uyuturum. Oğlum.
Amca?
Selim! Selim!
Oğlum.
Selim! Selim! Selim aç gözünü Selim!
Oğlum kendine gel.
Selim!
Oğlum. Selim.
Selim kendine gel. Selim aç gözlerini Selim!
Ablacığım, ablacığım duyuyor musun?
Oğlum aç gözünü bakayım. Oğlum. Selim.
Abla atıyorum kalben, ben anlamıyorum.
Yavrum aç gözünü. Aç kurban olduğum aç.
Selim! Selim ne olursun bırakma beni Selim. Selim ölme ne olursun ölme Selim ölme. Ölme ne olur Selim ölme. Selim! Selim! Selim ne olursun. Selim şimdi değil olur mu? Ne olursun Selim şimdi değil. Selim kendine gel Selim.
Yavrum sakin ol annem. O ne demek, ne ölmesi? Yapma kurban olayım yapma.
Zeynep, Zeynep bak bebeğine bir zarar vereceksin ablacığım. Hadi kalk.
Ya bırakın öldü biliyorum işte bırakın. Selim.
Yavrum yapma çocuğuna yazık olacak. Yapma sakin ol.
Amca ölmeyecekti. Beni yalnız bırakmayacaktı. Hani tedavi olup iyileşecektin amca.
Ne sözü vermişti? Ne oluyor? Kızım, Zeynep, yavrum ağlama ne olur. Kurban olurum ya. Bak, bak sadece bayıldı. Kızım bir kolonya getir. Selim, yavrum. Annem, aç gözünü yavrum hadi. Hadi yavrum aç gözünü kurban olurum hadi. Selim. Ver kızım ver.
Selim, Selim ablacığım. Ablacığım uyan hadi. Selim. Ablacığım duyuyor musun?
Selim, oğlum hadi kendine gel çocuğum. Hadi yavrum.
Bir tanem uyan. Bir tanem ne olursun aç gözünü Selim.
Selim.
Zeynep, Zeynep bak. Ablacığım bir şey olacak bebeğine. Bırak bak Selim iyi olacak Zeynep.
Ya bırakın. Tümör vardı işte, beyninde tümör vardı. Söylemedi hiç kimseye, bana söyledi sadece. Ben ölüyorum dedi. Ölüyorum dedi, gitti. Selim. Selim ne olursun. Aşkım ne olursun bir kere, son bir kere bak yüzüme. Selim.